Merhaba, ben Hakan Tapanyiğit. Ee, <laughs> ilk konuşmam, kusura bakmayın. Baş. Merhaba, ben Hakan Tapanyiğit. Adana'dan geldim. Ee, kısaca kendimden bahsetmem gerekirse e, Basework yazılım şirketinde JavaScript Developer olarak çalışıyorum. Aynı zamanda e, Futurity adında bir startup'ımız var. Bu startup'ta A I ve JavaScript üstüne e, çözümler üretiyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. <laughs> E, kısaca konudan bahsetmem gerekirse e, JavaScript Runtime savaşlarından bahsetmek istiyorum. Burada Bun, Deno ve Node.js üstüne konuşacağız. E, açıkçası biraz taraflı olacağım çünkü <laughs> e, Bun'ı çok severek kullanıyorum. E, açıkçası burada da aslında onu tanıtmak için geldim. E, kronolojik sırayla devam edeceğim. Node.js'ten başlayacağım. Kısaca e, biraz daha hikayeleştirerek tarihçesinden bahsedeceğim. Sonra Deno, Bun ve hepsinin karışık istatistiklerinden bahsedeceğim. Dilerseniz başlayalım. Bu adamı tanıyanınız var mı? Çok güzel. <laughs> Var gibi. Ryan abimiz. Ryan abimiz ee, şöyle bir e, sorundan yola çıkarak kendisine bir e, çalışma ayarlamış. JavaScript bildiğiniz gibi e, ilk başlarda H T M L ve C S S'in hiçbir zaman önüne geçemiyordu. Çünkü e, JavaScript'in hiçbir ek bir şeyi yoktu. Nasıl söyleyeyim bunu? Bir yeteneği yoktu. Sadece ufak dinamikler katabiliyordu web sitesine. H T M L ve C S S hep ağırlıklıydı. E, bundan dolayı Ryan abimiz e, bir gün bir bar tabelası üstünde otururken bunu düşünmüş ve biz bunu e, nasıl sunucu tarafına entegre edebiliriz diye e, bir düşünce deneyi yapmış. Hoş geldiniz. <laughs> E, bu düşünce deneyi sonrasında hani şöyle fikirler ortaya atmış. E, biz Google bunu Chrome'da JavaScript e, derleyicisini aynı şekilde çalıştırıyor. Ben bu V sekiz motorunu neden alıp sunucuya koyamayayım diye bir düşünce deneyi yapıyor. E, bunu aylar süren çalışması sonrasında e, başarıyor ve JavaScript'i sunucu tarafına entegre ediyor. E, o entegre ettiği teknoloji Node.js bildiğiniz gibi. E, Node.js'e ilk çıktığında herkes e, hani şaka mı bu? JavaScript sunucu tarafında ne alaka abi falan tarzında serzenişte bulunuyor. E, bunlardan sonra Node.js'in asıl verimlilikleri, asıl efektif kullanımını görüyorlar.
Ee, sonra Node.js'in JavaScript alanında aslında e, çok daha hızlı, e, şöyle söyleyeyim, eskiden kuyruk mu vardı tarzında e, şeyinden sonra asenkron yapısının e, güzelliklerinin farkına varıyorlar. Yani bir e, görevin bitmesini beklemeden diğer görevi de işleme almak aslında çok çok yararlı bir şey olduğunu fark ediyorlar. E, bu aslında JavaScript'in en büyük artısı oldu e, ilk başta geliştiricilere. Sonrasında e, yine Ryan abimiz e, kendi hatalarını farkına varıyor. E, Node.js'te çok fazla algoritmik hata, tasarımsal hata yaptığını farkına varıyor. Bu hataları e, bir sonraki versiyonda düzeltmek çok daha işi karmaşıklaşıyor çünkü komüniteyi karşısına almak istemiyor. Onun yerine tamamen altyapısını daha farklılaştırarak e, farklı bir motor kullanarak Deno ismi, isimli runtime'ı geliştiriyor. Bu runtime'da e, Din, e, Node.js'in tüm güvenlik zafiyetlerini yani çoğunlukla aşmış oluyor. E, ve aynı zamanda hızını az katıyor. Aynı zamanda default olarak TypeScript'i destekliyor. Bu çok çok büyük bir artı. Tabii ilk zamanlarda çok tutulan bir şey değildi ama e, biraz daha vizyoner bir hareket yapıp bunu öncesinde default olarak desteklenmesini sağlıyor. E, sonrasında Deno'daki <laughs> başka bir şey kaldı mı? Yok. Tamam. E, bunu tanıyanınız çok azdır bu kişiyi. Jarred Sumner. E, bu Node.js ve Deno'daki e, çoğu eksikliğin farkına varıyor ve tamamen başlı başına motorun değişmesi gerektiğini, algoritmanın değişmesi gerektiğine karar veriyor. E, tabii ki bunu tek başına yapamıyor. Hepinizin bildiği, JavaScript geliştiricilerinin bildiği Vercel'in desteğiyle yapıyor. Yaklaşık yedi milyon dolarlık bir yatırım alarak. Az bir yatırım değil. E, bu yatırım aldıktan sonra e, kendi şu anki meşhur olan Bun'ı geliştiriyor. E, Bun, Deno ve Node.js'in çok çok üstünde bir optimizasyonu var. Aynı zamanda e, yani güvenlikte Deno ile yarışamaz şu an için. Çünkü Bun'ın komünitesi çok çok güçlü değil maalesef. E, fakat hız konusunda hepsini yani beşe ona katlayacak şekilde çalışıyor. E, Deno'daki gibi dahili TypeScript desteği var. Aynı zamanda paket yöneticisi inanılmaz çalışıyor. Yani size şöyle söyleyeyim, bir şey import ettiğinizde o eğer o paket kurulu değilse çalışırken bunu fark edip hemen kuruyor ve sizi hiç bir daha uğraştırmıyor. Aslında çok akıllıca tasarlanmış. Diğerlerinde neden yok? Hiçbir fikrim yok. Ee, global depolama çoğunuz P N P M'den bilir. Ee, bunu Node Modules tarzında bir klasörde depolayıp e, sizin çalıştığınız alanı kabartmak yerine Sunucunun tek bir yerinde depolayıp e, ortak bir havuz haline getiriyor. E, ve ayrıca paket yöneticisi Bundle çok çok hızlı çalışıyor. E, belki şu an kullanıcısı azdır diye ama bilmiyorum, belki de altyapısı farklı, yani daha iyidir. E, hepsinden farklı olarak negatif olarak e, farklı bir altyapı kullanıyor. Zig'le kodlandı. E, bundan dolayı geliştirilmesi çok daha zor. E, çünkü makine diline daha yakın. Bu güzel ama bilen sayısı çok daha az. Bu yüzden maliyeti çok fazla oluyor. Aslında bu yedi milyon doların da çoğu aslında bunu e, geliştiren yazılımcılara gidiyor. E, Node.js'ten feragat etmiyorsunuz çünkü e, Node.js paketlerini de aynı şekilde kullanabiliyorsunuz aslında. Örneğin file system paketini kullanmak istediğinizde Node.fs yazmanız yeterli oluyor. Node.js'in çoğu paketini de dahil etmiş oluyor. Ee, ondan sonra bakalım bu tarafa. Heh. Burada da grafiklerde e, karşılaştırma yapmak istedim. E, saniye başına H T T P isteklerini karşılaştırdım. E, bunu ben yapmadım. <laughs> Bun'ın dokümantasyonu. Bun burada açık ara farkla hepsini tabiri caizse tokatlıyor. E, yaklaşık altmış yedi bin istekle saniye başı e, inanılmaz bir verim ortaya koyuyor. E, yani bu basit bir Hello World mesajı bile olabilir. Fark etmiyor. E, dosya görüntülemede, dosya depolama, dosya yazdırma işlemleri yine hepsinde, çoğunda aslında bu farkı ortaya koyuyor. Bazen Deno ile baş başa gidiyor. E, ama unutmayalım, Bun daha birinci sürümünü yeni geçti. E, iki bin yirmi iki yılında. Daha taze bir yaşında. E, WebSocket'te inanılmaz bir fark atıyor Node.js'e. E, burada aslında çoğu borsa sisteminin geçmesi gereken sistem olarak e, ben düşünüyorum. E, çoğu şu an Node.js kullanıyor. Hem güvenlik zafiyetleri çok fazla. Aslında borsada bu çok çok önemli. E, Bun'ın hem güvenlik açıkları çok fazla tespit edilmedi. Tabii ki tespit edilebilir ama e, kendi yatırım aldıkları için yazılımcıları otomatik olarak sürekli bunlarla ilgileniyor. Şu an açık olan iş, e, binlerce issue'su var ve her gün tekrar tek tek kapanıyor. E, Deno da aynı şekilde borsa için aslında tercih edilebilir. Çünkü güvenliği üst düzey, e, çok fazla izin verilerek çalışıyor. Tek bir izinle çalışmıyor. Hani Node.js'te siz çalıştırdığınız anda tüm e, izinleri aslında vermiş oluyorsunuz. Node.js tamamen özgürce takılıyor orada. Deno'da her izni tek tek vermeniz gerekiyor. Her e, isteğe. Bu yüzden aşırı güvenli oluyor. Aynı zamanda hızı da ikisine tam ortasında, tam yerinde aslında. E, bir seçim yapılması gerekiyorsa Deno'da şu anlık seçimde yapılabilir. Ama Bun dediğim gibi açık ara fark önde.
Ee, yine en önemli konulardan birisi Stack Overflow istatistikleri. Ee, açılan konular Node.js bayağı bir ezici üstünlükle önde. Ee, Deno'da da belli bir şekilde belli bir sayıda var ama yine yeterli. Ben biraz daha büyük görünsün diye koydum, yoksa ikisi de bayağı piksel boyutuna geliyordu. O yüzden aslında bu Deno ile Bun hiç bu kadar büyük değil şu an. Ee, bir de GitHub istatistiklerine bakalım. Şaşırtıcı bir şekilde Bun daha bir yaşında. Fakat e, GitHub'daki star sayısı neredeyse yani on yıllık Node.js'e yetişiyor. E, Deno da aynı şekilde Node.js'e çok yakın. Bundan dolayı aslında e, hem Deno'nun hem Bun'ın e, gelecek yıllarda Node.js'i geçeceği öngörülüyor. Ben de aynı şekilde öngörüyorum. E, Bun'ın muhtemelen ikinci sürümü çıktığında hepsini geçmiş olacak. Güvenlik konusunda da e, efektif değiş- değişiklikler olacak. Onun, ondan sonra <laughs> yok, geri gelelim. <laughs> E, sorusu olan var mı? Biraz. Buyurun.
Ben bir frontend geliştiriciyim ve ikisini de aslında merak ediyorum.
Çok güzel.
Ama Deno ve Bun'ı frontend'de ne kadar efektif kullanabilirim şu an?
Ee, şimdi şöyle. React aslında ilk başta gösterdiğim H T T P e, request sayısı aslında React'ten de baz alınmış bir şekilde. React'i de aynı şekilde dahil ettiğinizde e, eğer bunu Bun ile serve ediyorsanız yine aynı şekilde Node.js'i bayağı bir katlıyor. Hatta e, React Native'in şu an Node dışında bir desteği yok. E, React Native'in şu anki komünitesinin başkanı e, şeyle Bun ile Bun'ın kurucusuyla görüşme halinde e, React Native'i acilen Bun'a geçirmek istiyorlar. Aslında bu çok büyük bir değişiklik. Çünkü e, testleri yap, yaptıklarında React Native'de hız çok önemli. E, çünkü yani hem geliştirme aşamasında hız önemli hem de çalışma aşamasında. React Native'de e, uygulama milyonlara ulaştığında Node.js tarafında sıkıntı olabiliyor. Bunu e, Bun'la çözüyorlar. Çöz, çözmek istiyorlar daha doğrusu. E, testleri yapılıyor. Muhtemelen yakın zamanda onun da haberi gelir. Çok güzel soruydu. Teşekkür ederim. Buyurun.
E, Bun'ın ben şey Vercel tarafından yetiş, yetiş- e, geliştirildiğini söylediniz de e, şu an yatırım yapıldı.
Yok, yatırım yapıldı. Hı hı.
Next.js şu an Bun'ı kullanıyor mu?
Ee, onun da desteği şu an beta aşamasında ama geldi gelecek.
Bunlar gel.
O da aslında çok önemli bir değişiklik. Ee, Next.js Bun'a geçtiğinde bayağı bir hızlı katlanacak. Muhtemelen Remix'le falan yarışacak gibi.
Ha, tamamdır. Ben
Yani şu anda yarışıyor aslında da. Ee, hız konusunda Remix bir tık daha önde. <laughs> Konu frontend'e kayıyor, pardon. Ee, ama Remix'i de bayağı bir e, hız konusunda da geçecek. Next.js'in de komünitesi çok güçlü. Ee, oradaki artısıyla daha da fazla gelişeceğini düşünüyorum. Var mı başka?
Yok.
Benim var.
Buyurun.
E, production ortamında hiç WebSocket tarafını deneyimleme şansınız oldu mu? Mesela Node.js tarafında e, Socket nokta I O kullanırken sunucuyu bana doğrudan migrate edebiliyor musun?
Node.js'te. Hı hı. Evet. Ee, şimdi şöyle, Socket'teki Socket nokta I O kütüphanesi en popüler olan. Ee, Bun için de desteği var fakat e, bana daha özel şeyler geliştiriyor. Şu an tam adı aklımda değil. Mesela H T T P için Elsia diye bir şey geliştiriliyordu. Ee, Node.js'teki Express'ten baz alınarak yapıldı. Express'i katlıyor bayağı bir. Ee, normalde Express'i aynı şekilde Bun'la kullanmak istesek yine çok daha hızlı. Ama Elsia'yı kullanınca uçuyor hızı. Ee, Socket nokta I O'nun da farklı bir şekilde entegresinin yapılacağını düşünüyorum. Şu an o konuya çok hakim değilim. Bun'da direkt WebSocket'i kullanmadım henüz. Ama Node.js'te Deno'da kullandım. Ee, Bun'da da çok daha az olacağını düşünüyorum yani. Biraz Bun <laughs> savunucusu oldum ama. Var mı başka soru? Yok mu ya? Frontend yok mu? <laughs> O zaman teşekkürler. <laughs> Var mı başka? Ee, sorularınız olursa e, arada da alabilirim. E, mail'e de atabilirsiniz. LinkedIn'den de iletişime geçebilirsiniz. Çok seviyorum paylaşmayı. E, aynı şekilde siz sordukça bilmediğimde ben de bir şeyler öğreniyorum. Bildiğimde de daha çok detayını öğrenmek istiyorum. Teşekkürler. <laughs>